Üniversiteler toplumun sorunlarından ayrı değildir. Aksine üniversite farklılıkların karşılaşma alanıdır. Toplumda yaşanan tüm sorunlar, çatışmalar, zorluklar ve güzellikler burada bir araya gelir, derinleşir ve çözülür. Boğaziçi Üniversitesi de birbirine üstün gelmeye çalışmadan farklı düşüncelerin birlikte var olduğu bir karşılaşma alanı olageldi. Türkiye'de bu anlamda yaşamı yaşanabilir kılan yegane yerler arasında. Şimdilerde ise üniversiteler işlevini yitirdi. Yalnız ve dar bir grubun gerçekliğine sıkıştırıldı. Oysa özgür ve özerk üniversite, üniversitelerin vazgeçilmez iklimidir. Bugün bu iklim, yönetim katlarındaki siyasi esintilerin zorbalığı ile işkence görüyor. Özgür ve özerk üniversite iklimini yaşatmaya uğraşmak, bu talepten vazgeçmemek, üniversiteleri geçici esintilerden, fırtınalardan, bilime ve topluma uzun soluklu bir hizmet sunabilmesi adına korumak için oldukça önemli. Profesör Doktor Ünal Zenginobuz, üniversiteden bu zorbalığa karşı durduğu için uzaklaştırılmıştır. Ünal Hoca, üniversite kurumunu yaşatmakta gösterdiği idari ve akademik çabalarla hepimize örnek olmuştur. Ünal Hocamızın daha yazıldığı gün yalan ve hukuksuz olduğu ortaya çıkan iddialarla yıpratılmasına izin vermeyeceğiz. Ünal Hoca master döneminde benim tez danışmanımdı. Diğer birçok öğrencisi gibi benim de üstümde emeği çok büyük. Ben öğrencisi olarak ona şahidim. Ünal Hoca'nın üniversiteden uzaklaştırılmasını ise asla kabul etmiyorum.